Biraz gezelim arkadaşlar. Doğada biraz gezelim. Sizi daha güzel yerlere götüreceğim. Daha yaban, daha böyle kır, kırsal. Burası yine iyi. Köyün, mahallenin içi. Sizi daha böyle ıssız yerlere götüreceğim. Bu videoda olmasa başka videolarımda götüreceğim. Beni takip edin. Bir de kanalıma abone olur musunuz? İlk defa söylüyorum. Yazıyorum. Abone olmanızı istiyorum da konuşarak ilk defa söylüyorum. Söyleyemiyordum da. Artık söyledim. Evet.